Taşeronda kalan 696 sayılı kanun hükmünde kararnameyle kadro verilmeyen karayollarında, PTT'de, devlet demiryollarında, devlet hava meydanlarında, kamu çağrı merkezinde, hastane bilgi işleminde, radyoloji ve MR'de çalışanlara, toplum yararı projesinde çalışanlara, fizyoterapistlere, diş protez çalışanlarına, biyomedikal teknikerlerine, telekom çalışanlarına, kiralık araç şoförlerine, aile sağlık merkezi grup elemanlarına, karayolları müşavir firma çalışanlarına, laboratuvar teknikerlerine, yemekhane çalışanlarına, öğretmen evi, polis evi gibi sosyal tesis çalışanlarına, İlbank çalışanlarına, devlet su işleri, gümrük, orman ve tarım çalışanlarına, Vakıfbank, güvenlik, Ziraat Bankası yemekhane çalışanlarına ve şehir hastanesi çalışanlarına kadro verilmedi. Tüm sorunlarla ilgili kanun teklifleri verdik. İşçinin, emeklinin, engellinin, çiftçinin, esnafların sorunlarının çözülmesi için vermiş olduğumuz kanun teklifleri meclise getirilmedi. Görüşülenlere de Cumhur İttifakı'nın oylarıyla ret verildi ve çalışma yaşamı modern kölelik olarak sorunlu kılındı. 14 Mayıs'ta vereceğiniz oylarla bu gidişe dur deyin, sorunlarınızın çözüleceği Millet İttifakı'nı iktidar yaparak önümüzdeki süreçte yokluğu, yoksulluğu, açlığı ve hiçbir çocuğun yatağa aç girmeyeceği düzenin kurulmasına destek olun diyor. Halkımızı ve sizleri saygıyla selamlıyorum.